Oyuncunun gitme arzusu ve isteği bu transferi belirledi. Futbolda bu tip şeyler yaşanabiliyor. Eski kaptanımızın yaptığı açıklamada olduğu gibi yeni bir sayfa açma isteği, yeni hedefler belirleme arzusu transferi gerçekleştirdi. Trabzonspor, hiçbir oyuncunun gitmesiyle yolundan sapacak bir kulüp değil. En iyi oyuncumuzu verdik ama ben oyuncularıma hep şunu söyledim, düşeceğiz belki ama tekrar kalkacağız dedi. Reklam ilk dört haftalık periyodun çok zor geçtiğini söyleyen Tekke, ikinci periyot daha rahat olur diye düşünüyordum ama maalesef sadece Uğurcan Çakır değil, N V K M'nin iki ila üç ay olmayışı, Pina ve Augusto'nun sakatlıklarıyla böyle bir tablo ortaya çıktı. Ama biz yolumuza devam edeceğiz diye konuştu, istifa etmem söz konusu değil. Fatih Tekke, göreve taraftarın isteğiyle geldiğini belirterek, son yılların en kaotik döneminde geldik. Taraftarımız nasıl gel dediyse bugün gönüllü olarak yedi yirmi dört çalışan ekibimiz, taraftar istemediği anda gider. Yarın da olabilir, on gün sonra da olabilir. Ben istiyorum ki on yıl burada kalayım ama çok gerçekçi gözükmüyor. Benim Trabzonspor'dan istifa etmem gibi bir durum söz konusu değil ifadelerini kullandı. M U Ç I ile görüşmeler sürüyor, transfer gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Tekke, Başakşehir kalecisi Muhammed Şengezer ve Ernest Muci ile ilgilendiğimiz doğru. Ancak kaleci transferinde maddi koşullar istediğimiz gibi oluşmadığı için süreç askıda. Muci ise gündemimize yeni geldi. Benim beğendiğim, yetenekli bir oyuncu. Görüşmeler devam ediyor, beklentim olumlu olması yönünde diye konuştu. Kiralık bir kaleci tercihi daha doğru duruyor. Fenerbahçe maçında kaleyi kimin koruyacağına ilişkin konuşan Tekke, Onuralp Çevikkan yeni antrenmanlara başladı, sakatlığı vardı. Ahmet Doğan Yıldırım ve Erol ile devam etme ihtimalimiz var. Onuralp'in maça kadar iyi duruma gelmesini umuyoruz. Eğer kaleci transferi yapamazsak bu sezonu kiralık bir kaleciyle geçirme planımız var.
Türk kaleci konusunda istediğimiz koşulları bulamıyoruz. Yabancı kaleci transferinde ise ciddi rakamlar çıkıyor ve kontenjan sıkıntısı da mevcut bir durum dedi. P I N A yetişemiyor. Pina'nın Fenerbahçe maçına yetişme ihtimalinin düşük olduğunu belirten Tekke, bu bölgede alternatifimiz az. Sol bekte Arif ve Mustafa var. Samsunspor maçında yaptığımız gibi Arif ve Mustafa'yı kullanabiliriz ya da üçlü oynayabiliriz ifadelerini kullandı. Sahiciliğini kaybetmeyeceğini vurgulayan Tekke, sistem sahiciliği kaybetmeni istiyor ama ben kaybedemem, her şeyi net anlatıyorum. Yeni transferimiz Benjamin'in üç ay önce yaşadığı stres kırığı var. Eğer performansını yakalarsa Trabzonspor taraftarını heyecanlandıracak. Bu riski ben aldım, umarım Allah beni utandırmaz. Belki bir eksi bir virgül beş ay onun sağlıklı hale gelmesini bekleyeceğiz diyerek sözlerini tamamladı.